Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Color Block oynuyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen oyuna başladık. Bu arada arkadaşlar büyük moddaymış. Allah. Birisi düştü arkadaşlar. Ben de az daha düşüyordum. Şu anda ucuz atlattım yani. Şuradaymış arkadaşlar. Lime green. Öyle okunuyor sanırım. Arkadaşlar Color Block uzun zamandır çekmiyordum. Yani bayağıdır çekmediğim şeyleri çekmeye çalışıyorum açıkçası. Farklı oyunlar da denemek istiyorum ama aklıma oyun gelmiyor arkadaşlar. Ama yani Roblox'ta böyle bildiğiniz milyonlarca oyun var arkadaşlar. Bu arada dondu. <laughs> Milyonlarca oyun var arkadaşlar. Nasıl bulamıyorum anlamıyorum ben de. Şuraya gideceğim. <laughs> Ama elbet bulurum arkadaşlar. Bu arada şu saçları arkadaşlar sırtında. <laughs> Arkadaşlar şunların saç bakar mısınız? Buradaki kişinin arkadaşlar saç sırtında. <laughs> Çok garip arkadaşlar. Bu modda genelde öyle oluyor. Yani galiba oyundaki bozukluk ve düştü. Kendini attı arkadaşlar aşağıya. Arkadaşlar ben bu modu nedense sevmiyorum. Çünkü çok yavaşız. Ve donuyor. Bilmiyorum, belki de bu benim internet sıkıntımdır. Ama öyle olduğunu pek <laughs> sanmıyorum. Aa, havada arkadaşlar gördünüz mü? Havada yürüdü. Nerede? Dur dur. Aa. Arkadaşlar düştü. Aa. Bakar mısınız? Arkadaşlar düştüm. Gördüğünüz gibi. Düştüm maalesef. Şimdi diğer tura geçelim. Onu da kazanmaya çalışacağım. Hadi bakalım inşallah. Arkadaşlar şimdi bir tane ama ben seçemedim arkadaşlar. Wheelchair modu seçilmiş arkadaşlar. Tekerlekli sandalye modu muydu? Neydi? Ha, tekerlekli sandalye miydi? Bu yok değildi ya. Yani tekerlekli sandalye de o tekerlekli sandalye doğru. Arkadaşlar bir yandan şu dönen sandalyeler var ya, onunla karıştırdım. <laughs> Ama bu tekerlekli sandalyeydi doğru. Dönen sandalye değil. Dark blue. Arkadaşlar ben kazanmak istiyorum. İnşallah ben kazanacağım. Bu arada birinci benim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani şu an oyundaki birinci benim. Bu sefer de kızın saçı havada uçuyor. <laughs> Allah'ım ya. Aa, düştü. Bir de kendini aşağıya attı arkadaşlar. Yellow. İnşallah ben kazanırım. Arkadaşlar 3 kişi kaldı. 3 kız kaldık. Şu anda çok dikkatli oynamaya çalışacağım arkadaşlar.
Evet. Hadi bakalım purple, purple, purple düşsün. Aa arkadaşlar kazandım. <laughs> Arkadaşlar bakar mısınız? Kazandım. Yuhu. Ve arkadaşlar 20 kazanmaya ulaştım. Şöyle arkadaşlar bir döneyim. <laughs> Uhu, bakar mısınız orada dev halimle dans ediyorum. <laughs> Bunu sanki bir videomda da söylemiştim. <laughs> Evet. Diğer oyun başlıyor arkadaşlar. Tabii önce mod seçeceğiz. Hangi mod seçelim? Hangi mod seçelim? Ben şunu seçeceğim arkadaşlar. Triple block mod. <laughs> Ay, iyice karıştırdım. Dondu. <laughs> Ha, bu mod mu seçildi? Neyse olsun. Tipe bakın. Arkadaşlar bu mod nasıl bir mod böyle? Çok ilginç. Neden herkes burada duruyor? Aa düştüm. Arkadaşlar dondu. Oyun haksızlığı. Dondu. Dondu, bana ne haksızlık. Of ya. Evet arkadaşlar birisi kazandı ve şu anda yeni tura geçiyoruz. Klasik mod seçelim arkadaşlar. Ben klasik mod özledim. Şu anda galiba seçildi arkadaşlar. Hangi mod seçildi? İnşallah klasik mod yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ball Tower modu seçilmiş. Dur blue blue blue. <laughs> Dondu. Kesin gittim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün internetimde bir sıkıntı var sanırım. Dur. Ben böyle bir şey görmedim. Gerçekten oyun haksızlığı. Evet arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Bu videoda internet sıkıntısından dolayı ama şu anda hiçbir internet sıkıntısı gözükmüyor yani. Biraz şanssızdım arkadaşlar ama inşallah bir sonraki videoya. Bugün arkadaşlar birazcık fazla video gelebilir. Fazla video çekmeyi düşünüyorum. Yoksa evde sıkılıyorum yani. Neyse arkadaşlar sizi çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.